Az önce tam işin ortasında parmağı patlattım. Şuradan el demiriyle girdim, ittirdim. Parmak geldi tak şu köşeye patladı. Bu az önce çektiğimiz kovanlardan bir tanesiydi. Ha, yoğun bir kuluçkası vardı, yoğun bir arısı vardı. Bütün alt kattaki petekleri çıkarttım. Ondan sonra mevcut arı yoğunluğunun da barınabileceği bir yer lazım oldu diye şu altında şöyle aparatlar kullanıyorum. Hani katı aldıktan sonra arıyı burada taşırmaktansa kışa girene kadar bütün yavru ve eskartalarım şurada birikecek. Yani şu gördüğünüz alan on santim, on bir santim pardon. on bir santimde burada nereden baksanız yarım katlık arı birikir. Alt katta duracaklar. Zamanla da arılar çekildikçe çekildikçe kışın ortasına doğru artık olması gereken mevcudun tam şu hizada gelecek. Belki sağdan soldan da eksilir. Ama şu anda bu katı çektikten sonra arı yoğunluğunu bir yerde tutmak için şu altta kullandığımız aparatı kullanmak şart. Büyük bir avantaj taşıyor. Yani boş boş bir katı kışın çekeceğini bile bile küflenmektense şu aparatı kullanmak çok faydalı. En azından bu alt kattaki boş peteklerimizi de küflendirmemiş oluruz. Ondan sonra, çünkü bu şekilde arı yoğunluğu çok çok fazla kovanlarda. Bu yoğunluğu şu seviyede tutmak istiyorum. Çünkü fazlası hem işçilik hem eziyet hem tüketim bir yığın sorun çıkarıyor. Biraz da işin doğrusu tembel bir insanım. Yorgunum, dinlenmek istiyorum. Onun için fazla yem verip aman aman çok güçlü bir kış arıyla kışlatayım diye uğraşacağıma tek katta ısrar ediyorum. Onun için dediğim gibi arı fazlalığınız çok fazla olursa da şöyle bir aparat kullanırsınız. Şu aparatın şu kısmına da bir delik açarsınız. Buradan da oksanik asit buharınızı içeriye tahliye etmiş olursunuz. Bu işe de güzel yarıyor. Yoksa uçuş deliğini orada ittirdiğimiz anda o uçuş tahtasının ön kısmında biriken arıları da oksanik asitle yakmış oluyoruz. En azından şu aparatla tabandan yükseltmiş olduk otomatikmen. Ondan sonra fazlalık arılarımızın da birikip bekleyip dinleneceği yer. Çünkü arı buraya kadar dolup taştıktan sonra birikip bekleyeceği yer var. Şu an arı arazide diye çok rahat güzel yapabildim. Ama arı arazide olmasaydı silktiğimde şu anda burada bir curcuna olacaktı. Şu an arının komplesi dışarıda diye hemen hızlıca şu işlemi yaptım. Yani şu eziyete girmemek için aslında bunlar da altta durup bekleyebilirlerdi. Bahara kadar yine bir sıkıntı olmazdı.
Ama küflenmesinler diye, çok aşırı fazla da bir arada kışlamasın diye. Baharda fazlasının da bir sıkıntısı var sonuçta. Onun için mevcut arıların birikip bekleyecekleri yerler için bu aparat, bu aparatı da baharın kat atmayana kadar altında bırakacağım. Ne zaman ki ilkbaharda arım yine doldu, taştı, şu alanı doldurdu. Yani şu aranın full dolduğu bir alan bir kata tekabül eder. Çünkü şu katın içindeki de çıtaları düşününce mevcut arılarınız sadece şu aralarda birikenler. Şu arada olan arı mevcudu şuraya az çok değil. Onun için ilkbaharda da ne zaman baktım ki kuluçka çıtalarımın altları mumları örülmeye başladı bu alanlarda. Bura full arı doldu. Şu katı kaldıracağım. Ördükleri mumları keseceğim. Katımı üzerine indirip bu aparatı çıkaracağım. Yani bu aparat burada Mart'ın ortasına kadar bekleyecek arkadaşlar. Ve bu aparatın diğer faydası da bana baharın kat attığımda boş katları üstüne atıp veya nektar gelmediğinde, hava soğuk olduğunda arımın birikip bekleyeceği yer. Yani şuraya koyacağıma şuraya koyuyoruz. Umarım anlaşılabilmiştir de. Ve bunun içi arı olarak full dolduğunda da bunu çektiğimde otomatikmen katımı koyup bunu devre dışı koyup arımın üzerine çıkmasını sağlarım. Yani bu erken kat atmaktan şu aparat sizi kurtarır. yedi ile on bir santim arası tercih ediliyor. Benimkiler on bir santim. Hani biraz daha tembel olduğum için o da. Biraz daha çok zaman kazanmak istediğim için. Onun için ben on birlikleri kullanıyorum ama isterseniz siz de yedilikleri de kullanabilirsiniz. Onun için daha önce bu arada böyle bir karar vermemiştim. Şu an tamamen tembelliğimden dolayı on beş dakika önce gösterdiğim halde size şu anda katını aldım. Aşağıya silkeledim. Birkaç tane daha var bu durumda olan. Onları da yine işte bu aparatlar sürekli elimde. Bunları gezdiriyorum. Şöyle alt katında kat olan arıların katlarını çekeceğiz. Aparatlarımızı koyacağız. Dediğim gibi bu arı benim istediğimden çok çok fazla. Maksimum beş altı çıtalık da işimi görecek normalde. Ama şu an kudurmuş durumda ve çok fazla bir arım var. Ve bu da bana işçilik, eziyet. Hafta sonlarım, bütün boş günlerimi yiyor. Gerek yok. Artık yavaş yavaş biraz tempoyu da düşürüyoruz. Dediğim gibi bu aparatı attıktan sonra alttaki havalandırma çekmecelerinizi de açtıktan sonra artık istem dışı atılan yavrulara da bu şekilde engel olmuş olursunuz. Eyvallah.